Evet sevgili aşı severler, bugün bahçemizdeki ceviz çöğürlerimizi aşılıyoruz. Daha önce uygun şartlarda sakladığımız, toprağa gömerek sakladığımız kalemlerimizi aldık. Bahçemizdeyiz bugün. Dilcikli aşı yapacağız. Dilcikli aşı için arkadaşlar yaklaşık üç dört santim civarından şöyle kalemimizi kesiyoruz. Sonra şu orta noktanın biraz yukarısından yarıyoruz biraz kalemimizi. Evet, yardık. Şimdi çöğürümüzü aynı şekilde keseceğiz. Evet. Şurayı da aynı ölçülere alayım biraz daha. Şimdi yine ortanın biraz yukarısından çöğürümüzü de yarıyoruz. Evet, onu da yardık. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir burayı yardığımızda iki nokta burada var. İki nokta karşı tarafında var. Dört. İki nokta da şu yön tarafında kalacak. Altı. Altı farklı noktadan kalemimiz çöğürle öpüşüyor arkadaşlar. Yani bu altı farklı noktadan bir tanesi bir tane bir noktayla öpüşürse oradan su yürüyecektir ve aşımız e, tutacaktır. Dolayısıyla İngiliz dilcikli aşı, bakın görüyorsunuz. Burasının tutması yeter ve bir noktasının tutması yeter arkadaşlar. Şimdi aşı bantımızla sıkıca saracağız. Hava almasını engelleyeceğiz. Aşağı tarafından başlıyoruz sarmaya.
Yukarıya doğru bir tarafı diğer aşı bantının üstüne gelecek şekilde, bir tarafı da yukarıdan devam edecek şekilde döndüre döndüre bantımızı sarıyoruz. Sararken birazcık şuralarını sıkarsak, yani çöğürle kalemi birbirine sıkarsak daha iyi öpüşmesini sağlar, banta yardımcı olmuş oluruz. Tabi bu arada radyodan da Aysel Yakupoğlu'nu dinlemeye devam ediyoruz. Müzik eşliğinde yaptığımız bu aşının daha iyi tutacağına inanıyorum. Aysel Yakupoğlu benim üniversiteden arkadaşım. Keyifle dinliyoruz. Evet, aşımız tamamlandı. Biraz sonra da üstüne aşı macunu süreceğiz. Ee, hayırlısıyla ondan sonra patlamasını bekleyeceğiz. Herkese bereketli ürünler dilerim.